Selamünaleyküm arkadaşlar. İğne Oyası Derya'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür elhamdülillah. Rabbim herkese iyilik, sağlık, sıhhat versin. Evlerinize huzur, bedenlerinize sağlık, sıhhat versin arkadaşlar. Bugün yine çok güzel farklı bir modelle geldim. Renklerimi ayarladım arkadaşlar. Yazmamın renklerine göre. Modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmak da tamamen ücretsizdir. Videoma da destek için beğenip yorum yaparsanız çok memnun kalırım. Vakit kaybetmeden hemen yapım aşamalarına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle modelimi hazırladım. Bir tanesini, diğerini de birlikte yapalım inşallah. Zürafa yaparak başlıyoruz arkadaşlar. Zürafanın içine geri döndüm. Küçük bir pırpır koydum arkadaşlar. Pırpırımın üzerine geri çıkıyorum. Çıkarken kullandığım ipin arasından geçip küçük bir pırpır koydum. İpimi aşağıya aldım. Tekrar yukarı çıkıyorum. Küçük bir pırpır yapıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Yukarı çıkıyorum. Bu şekilde 4 tane pırpır yapacağız arkadaşlar üst kısma. Aynı yuvanın içinde şöyle indim arkadaşlar, göstereyim. Yaprağımızı oluşturduk. Hemen yanına 3 tane kirpik koyacağım. Pardon, 2 tane kirpik koyacağım. Şu şekilde 2 tane kirpik yerleştirdim. İpimi alt zemine alıyorum arkadaşlar. Ara mesafesi için 6 tane yan yana zürafa yapacağım.
6 tane zürafamı tamamladım. 7. zürafanın içine geri dönüyorum. Pırpırımı yaparak devam ediyorum. İpimi üzerine aldım. Küçük bir pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde 4 tane pırpır yerleştiriyorum arkadaşlar. Aşağı indim, tekrar yukarı çıkıyorum. Pırpırımı yerleştiriyorum. Aşağı indim. Şu şekilde 4 tane kirpik olana kadar devam ettim. 2 tane yan yana pırpır koyacağım. 1 2. İpimi aşağıya aldım ve ipimi çıkarttım arkadaşlar. Şu şekilde zeminimizi tamamladık arkadaşlar. Şimdi güllerini yapım aşamasına devam edelim. Evet arkadaşlar, ipimi taktım, hemen döndüm. Ortadaki yaprağımızın ucundan başlıyoruz arkadaşlar. Pırpırların ucuna ipimi sabitledim. Şöyle karşıya geçtim. 5 tane yan yana kirpik yapacağım. 1 2 3 4 5. İpimi üste aldım. Modelimi çeviriyorum arkadaşlar. Mesafe bırakarak zürafa yapıyorum. Şöyle göstereyim.
Yeşil ipimin ucuna da sabitledim. Şimdi modelimi çevirdim. Sık iğne yaparak devam ediyorum. Şöyle dibe kadar çektim arkadaşlar. Üstünü sık iğne yaparak devam ediyoruz. Sık iğnelerimi saymıyorum arkadaşlar. Yaptığımız mesafeyi doldurana kadar devam edebilirsiniz. Karşıya yana geçtim. Sık iğne yaparak devam ediyorum. Son pırpırımın üzerine de geçtim. Aynı şekilde sık iğne yaparak devam ediyorum. Diğer gülümüze de başlayalım arkadaşlar. İpimi aldım. Kirpiğimin ucuna sabitleyerek başladım. Karşıya geçtim.
5 tane yan yana kirpik yapıyorum. Şöyle 5. İpimi üzerine aldım. Modelimi çeviriyorum. 1 2 3 4. Yaprağıma ipimi sabitliyorum. Çevirdim modelimi arkadaşlar. Sık iğne yapıyorum. Dibe kadar çekebildiğim kadar çektim. Sık iğne ile devam ediyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Sık iğnelerimi saymadım. Mesafe dolana kadar sık iğne yapıyoruz. Geçerken de yine en dibe kadar çekebildiğiniz kadar çekin. Sık iğne ile devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle modelimizin bitmiş haliyle karşınızdayız. Çok hoş oldu arkadaşlar gerçekten.
Şöyle göstereyim. Gayet güzel, hoş bir model. Bu modelde ara modeli kullanmadım arkadaşlar. Sıralı olsun istedim. Mesafesini de bu şekilde ayarladım. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.